13 futbolcu veda edecek, planlanan o. Tabii gelecek çok isim var ama öncelik stoper ve santrfor, haberimize de öyle söylüyor. Burada şu çok ilgi çekici. Kulüpler, takımlar bir yandan hani yabancı oyuncu kuralına göre bir şeyleri inşa ederken hala bir değişiklik olacak ihtimali var tabii. O yüzden aslında planlarını da tam şekillendiremiyorlar. Bu da bizim aslında futbolumuzda yaşadığımız sıkıntıların madde bilmem kaçıncısı.
Ya bence 8+3 devam edecek yüksek ihtimalle. Ben zannetmiyorum tekrar 7+4 gibi bir kurala gireceğini ve ona göre planlama yapıyorlar kulüpler. Ya keşke olmasa, hani yabancı serbestisi vesairesi bunlar keşke olmasa, zaten bunları konuşmasak ama Beşiktaş açısından Valerien Ismael ile ilgili hocayı getirdiğin zaman şöyle bir durum oluşuyor. Üçlü oynattığı için, hocanın prensibi bu olduğu için 3 stopere ihtiyacım var demek oluyor bu. Belki Vida kalabilir ama Beşiktaş'ın belki 3 stoper alması lazım. Yani ne Montero ne Wellington, belki Vida'yı da dahil edebiliriz. O Valerien Ismael'in kafasındaki üçlü değil bence. Yani ben üçünün performansında çok performansından da memnun kaldım.
Vida da ayrılıyor yani sonuçta.
Yani bir de o tarafı. Yani belki sözleşme daha düşük bir ücreti kabul ederse bir ihtimal.
Yani görünen veda etmiş herkese.
Yani vedalaşıyor herkes. Evet.
Ya o zaman 3 stoper alacak demektir Beşiktaş. Yani ben mevcut Beşiktaş stoperleri açısından üçlüyü sezon boyu götürecek olmaları çok muhtemel gelmiyor bana. Ha, bekler konusunda zaten hani üçlü oynat beni diyen bekleri var Beşiktaş'ın. Burada Kerem Kalafat'ı da unutmamak lazım. Yani o da çok ciddi bir performans sergiledi ama Beşiktaş'ın çok transfere ihtiyacı olabilir sanki.
Evet, evet.
Yani 3 stoper, merkez orta saha, merkezde bir oyuncu.
Öyle görünüyor. Ama biraz daha ekonomik transferler olacak gibi görünüyor yapılan açıklamalara göre.
Bazen o ama hayat kurtarır ya.
Rıdvan'la Ersin kalırsa, bana sorarsan yani, Rıdvan'la Ersin kalması durumunda dahi 3 tane stoper katılıyorum. Bir santrfor, bir sol kanat, bir orta, 6 tane ilk 11 oyuncusu.
Evet.
Bak Rozier'in yedeğine falan girmiyorum daha yani. Rozier'e yedek lazım. Atiba giderse orta sahaya bir, pjanic zaten ayrıldı. Orta sahaya bir rotasyon lazım. Can kiralık, Can'ı alacak mı almayacak mı bilmiyoruz. Rachid Ghezzal mesela, Güven'in de bitti sözleşmesi. Doğru mu?
Evet.
Güven de yok. Ya oralarda mesela Kenan var.
Ama devam edilmek isteniyor Güven Yalçın'la.
Hani ön tarafta, öndeki üçlüde alternatif olabilecek. Beşiktaş'ın yedek, hadi Batshuayi ayrıldı. Şu anda elinde başka santrfor var mı? Yok. Bayağı böyle 6 artı, 6'sı ilk 11 artı bir 4-5 tane kadroyu genişletecek bir transfer durumu söz konusu.
Evet. Altyapıdan işte çok oyuncu kampa götürülüyor. Belki orada bazı düğüm çözecek isimler
Belki Berk şey
Bak bu alt.
çıkabilir.
gelecek, Kartal Kayrağı gelecek gerçi. O çok iyi bir performans ve bayağı iyi bir oyuncu.
Evet.
Şimdi bak bunlar çok güzel. İşte öz kaynak. Bunları anlatırken çok keyifli oluyor. İşte 18 yaşında oynadı. Arda Güler muhteşem. Emirhan çok güzel. İşler kötüye gittiği anda Bunların hepsi size yol su elektrik olarak dönüyor.
Dönüyor.
Galatasaray'da sezon başı her şey çok güzeldi. Yaş ortalaması düşmüştü, maaş bütçesi düşmüştü. Muhteşemdi her şey sezon başında. Sonuçlar gelmeyince efsane Fatih Terim ayrıldı takımdan. Yani bu planlama biraz hayaller, yani elbette o boşluğu bırakmanız lazım. Bu arada ben de katılıyorum. Beşiktaş'ın yedek sağ kanat beki Kerem Kalafat olmalı. İşte belki ondan da bir Rıdvan
Ya gidip bir tane yabancı oyuncuya para verip de yedek almamalı.
%100 Kerem Kalafat olmalı. Belki ondan da bir Rıdvan çıkarılmalı. Rıdvan performansı alınmalı. Emirhan gelecek yıl çok yüksek süreler almalı. Vesaire vesaire. Bunların hepsi okey. Bunların hiçbirine itiraz etmiyoruz. Ama bununla birlikte Beşiktaş sonuç almalı. Sonuç almadığınız anda bunların hepsi taca çıkıyor. Şey gibi hani Fenerbahçe bir sezon şampiyonluğu son maçta verdi. Geri kalan tüm branşlarda şampiyon oldu. Aziz Yıldırım eleştirildi. Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu öyle oluyor biraz. Yani başarısızlık bunların hepsini yapılan güzel şeyin hepsinin üstünü örtüyor maalesef. O yüzden bence bir de bu sistem zor bir sistem. Oynatması zor bir sistem bu sistem.
Evet.
Şimdi Serdar Saatçi mesela bana sorarsanız bu sisteme uygun bir stoper gibi göründü bana. Fenerbahçe maçında canlı izledim. Bir önceki maçta çok beğenmemiştim. Serdar Saatçi bu şeylerin içinde olur. Stoper rotasyonun içinde işte 3-4 tane stoperden biri olur. Ama sağlam, tecrübeli stoperlerin yanında şu anda Serdar'ı kullanabilirsin. Serdar'ın yanına Montero, Montero'nun ortasına bir tane daha genç koyarsan olmaz. O çizgiyi, o harmoniyi çok iyi yakalamak lazım. Yoksa o elindeki gençleri de kaybetme riskiyle karşı karşıya kalıyorsun ki bu sezon Galatasaray'ın yaşadığı direkt bu. Beşiktaş bence bu doğrultuda ilerlemeli. Bir İsveçli bir oyuncu okudum bu arada. İsveç'ten Elfsborg takımından bir anlaşma sağlandığına dair bir kanat oyuncusu.
Evet. Evet.
Hı, evet, evet.
Aldığım, yani böyle bir merak ettim, sordum. Yani iyi bir oyuncu diyorlar, genç bir oyuncu.
İsmini <laughs> şu an telaffuz edemediğim için söylemiyorum.
Ondrejka galiba. Ben de tam.
Ondrejka.
Ondrejka yanlış bilmiyorsam. 19 yaşında genç bir oyuncu. Süratli bir oyuncu. Mesela bu tip bunlar güzel hamleler ama hepsi böyle olmaz. O harmoniyi iyi yakalamak lazım. Beşiktaş'ın bir kere çok net Vida'nın yerine Pereira gelir gelmez ilk iş ne yaptı? Ben Kim Min-jae'yi istiyorum dedi. Çünkü ben üçlü oynayacağım. Benim üçlünün göbeğine koyacak stoperim Kim Min-jae'dir dedi. Aynı şekilde Valerien Ismael'in de böyle bir oyuncu bulması lazım. Bu bir. Ve Souza'nın yanındaki adam çok kritik bu sistemde. Souza'nın yanındaki adamın da çok hareketli bir oyuncu olması lazım. Yani böyle Gedson var.
Gedson
Bu arada hep unutuyoruz. Özür dilerim.
Bu arada Can Bozdoğan'ı da Valerien Ismael'in istediği, düşündüğünü
Gedson
çok doğal.
söyleyelim.
tabii ki yani çünkü onun sistemine çok uygun bir oyuncu. Gedson bu arada güzel bir hatırlatma oldu. Teşekkür ederim. Souza'nın yanında olur.
Evet.
Ama yine o rotasyonu genişletecek bir transfer daha gerekir oraya.
Peki şimdi bir isim vardı Beşiktaş'ın stoper transferi için düşündüğü Romain Saiss. O da ücret olarak biraz aştı Beşiktaş'ın kafasındaki miktarı. Haberde detaylar var. Yıllık ücrette 1,5 milyon euroyu aşmayacak
Makul, makul.
Beşiktaş.
Yani böyle de olması gerekiyor tüm kulüpler açısından.
Stoper transferi için.
Saiss mesela tecrübeli bir oyuncu. Yani Wolverhampton'ın kadrosunda düzenli olarak oynayan, <clears throat> bence Beşiktaş'taki sistemdeki Wolverhampton'da üçlü oynuyor. Saiss genelde sol stoper oynuyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama Valerien Ismael'in oynatmak istediği düzene alışkın bir oyuncu. Muhtemelen de tercih edilme sebeplerinden biri, belki de en önemlisi budur. Bu üçlü sisteme alışık olmasıdır. Çok iyi bir takviye olur eğer Beşiktaş alırsa bu oyuncuyu. Çok tecrübeli bir oyuncu. Yani şu an sözleşmesi bitiyormuş.
Ama yani 2 milyon eurodan kapıyı açtığına göre
Ya 2 milyon euro tabii bizim için, yani bizim kulüplerimiz için yüksek gibi gözüken paralar ama hani tecrübeye de biraz parayı vermen lazım. Yani yine o çizgiyi de aynı şekilde iyi ayarlamak lazım. Bütün oyuncular ucuz olsun olmuyor yani. O zaman az önce bahsettiğim başarısızlık durumu ortaya çıkıyor. O da üzüyor camiaları, taraftarları, başta yönetimleri.
gelen <laughs> yorumlara bakıyorum biraz da. Murat Bey yazmış. Formayı almak isteyen alıyor. Yerli yabancı fark etmiyor. Kerem, Ersin Altay, Uğurcan vesaire gibi oyuncular varken kulüpler gidip bu oyuncular yerine oyuncu bakar mı? Bakmaz. Yabancı sayısının fazlalığı bizim yerli oyuncuların suçu biraz demiş.
Bu arada Saiss 31 maç, 31 tane, 31'i de 11 oynamış.
Evet.
Evet evet.
Yani çok hazır bir oyuncu olarak hedefte. Bence çok doğru takviye olur eğer alabilirse Beşiktaş.
Ya ben de aynı fikirdeyim burada. Murat Bey miydi?
Evet.
Murat Bey'le. Yani oyuncu yeter ki kendini iyi hazırlasın. Yani genç oyuncular, yerli oyuncular. Formayı bir şekilde alan oyuncular var. Dolayısıyla ya tabii tamamen gençlerden oluşturmak çok iyi bir politika değil. Mutlaka tecrübelileri o kaos anlarında o oyuncuların ne yaptığı çok önemli. İşler kötü gittiği zaman. Ama yine bir gençleşmeye gitmemiz gerekiyor bir taraftan. Yani tabii ki tecrübeliler olacak takımda 3-4 oyuncu ama takımın genelinin ben gençlerden oluşması lazım geldiğini düşünüyorum. Çünkü dünya futbolu da buraya doğru artık adım atıyor. Yani özellikle bir Bundesliga'ya da bakalım. Orada 17 yaşında, 16 yaşındaki çocuklar sorumluluk alabiliyor. Biz yeter ki şunu yapalım. O çocuklara bu sorumluluğu ne kadar yükleyebiliyoruz? Yani o da işte akademilerle ilgili problem. Oraya hiç girmeyeyim.
Yine izleyicilerimizden gelen yorumlara bakalım. Gürcan Bey diyor ki biraz karışık gideceğim, takım takım gitmeyeceğim burada. Fenerbahçeli izleyicimiz, Jesus da olmazsa Ali Koç'un son sezonu olur mu diye sormuş.